Bizde kurumlar ahmak ve aptal, bireyler zeki ve akıllıdır. Bizim ülke içerisindeki siyasetimiz birbiriyle çok ciddi bir şekilde düşmanlık üzerine kurulu. Bizim ülkemizde ezilen insanın arkasında dururlar. Hizmetin olabilmesi için sistemde insanın hizmete layık olması lazım. Batı'da gücün arkasında durulur sistem olarak. İnsan onurunun en üstte durması meselesini almalıyız. Batı'nın bugün üstünlüğü varsa hakkı var. Neden hakkı var? Üretmiş bunu. Sosyal politikalar nasıl olmalı? Eğitim politikaları nasıl olmalı? Sadece bunlar değil, sağlık politikaları nasıl olmalı? Batı'da kurumlar zeki ve akıllı, bireyler de vasattır.
Ulusal Stratejiler ve Politikalar Üretme Merkezi aslında ne üretir, ne üretmelidir, hangi açıdan bakmalıdır, buna niye ihtiyaç duymuştur? Bunun örnekleriyle nasıl anlayabiliriz?
Yani şöyle bakın, basit örneklerden yola çıkarsak, e, kurumun aklı ve mantığı dedik. Bu ne demek? Basit bir anlatımla. E, bizdeki kurumlarla batıdaki kurumları birbiriyle karşılaştıralım. Bizde kurumlar ahmak ve aptal, bireyler zeki ve akıllıdır. Batı'da kurumlar zeki ve akıllı, bireyler de vasattır. Yani sizin kurumunuzun bir aklının, mantığının ve hedefinin olması gerekiyor. Bu eğer yoksa vatandaşı hep yorar. Yani bu birbirleriyle sadece koordinasyon değil, aynı hedef odaklı olmasıyla ilgili. İngiliz aklında bu çok iyi yapılmış. Osmanlı aklında da yapılmış. Aslında bizim Cumhuriyet'in ilk yıllarında bu yapılmaya çalışılmış ama o süreç tamamlanamamış, onu görüyorum. O sürecin tamamlanması belki bu döneme ait. Bu dönemde tamamlanabilecek. Bir düşünün, toplumda yaşıyoruz. Yaşıyoruz hepimiz hep beraber. Bir işi görme metodunu izlediğiniz zaman sanki kulağınızı tam tersinden yakalamaya çalışıyorsunuz. Bu eliniz varken diğeriyle. Niye? Usul ve yöntemlerle ilgili. Usul ve yöntemlerin dizayn edilmesi, birbirleriyle karşılaştırılması bununla ilgili. Bunun, buna karşılık bugün dünyada bir yeni dijital model geldi.
Bunu hızlı yapabilecek ve, ve en verimli hale getirecek bir örnek. Yapay zeka dediğimiz şey. Tüm verileri topluyor, insan davranışlarını ve araçların davranışlarını, kurumların davranışlarını ve ona göre yöntem belirliyor. Amerika bunu yapıyor. Bunu nerede yapıyor? N S A'de yapıyor, C I A'de yapıyor. Tüm vatandaşlarını rahatlıkla izleyebiliyor. Ne yaptığını anında yakalıyor suç işlerse. İşlemezse Amerika'da hatta suç işlemezseniz size bir defa dahi polis sual sormaz diyorlar. Yani pasaportu yok, kaçak yaşıyor. Suç işlemediği takdirde yakalanmıyor. Çok böyle Türk vatandaşımız orada oldu. Bir düşünün. Peki e, hizmetin olabilmesi için sistemde insanın hizmete layık olması lazım. İlk önce insan. Yani insan odaklı olmak. Almanya gibi bir ülkede anayasanın ilk yirmi beş yirmi maddesi insanın onurunu korumakla ilgili. İnsanın onuru o kadar yüksek bir yerdedir ki kimsenin eli ona ulaşamaz diyor. Ulusal Stratejiler ve Politikalar Üretme Merkezi'nin hedeflerinden birisi de insan onurununla ilgili projelerin artırılması ve bunun aile, mahalle ve devlet kurumları içerisinde ahenkleştirilmesi. Yani talebin bireyden, aileden geldiği zaman o hedefi kimsenin o hedefte sapmaması, iktisatta sapmaması, adalette sapmaması, hukukta sapmaması. Eliti, elit için ayrı hukuk, efendim köylü için ayrı hukuk olmamalı.
Geleneksel hukukla çağdaş hukuk bunlar birbiriyle örtüşüyor mu?
Tabii. Yani Avrupa'nın hukuk oluşturma normları farklı. Geçen programda bunu biraz işlemiştik. Ee, orada çok uzun yıllar birbirleriyle yüz yıl savaşları, otuz yıl savaşları ve derebeylik, derebeyliklerin işte isyanı, kralın e, mutlak e, hakimiyeti, e, hukukun oluşturma süreci apayrı. Bizdeki hukuk e, oluşma süreci ise e, tamamen e, Müslüman olduktan sonra İslami endekslidir. Yani İslam kaynaklıdır. E, tabii bizim tek Tanrı'ya inanmamız İslam'dan önce bizim Müslüman olmamızı çok kolaylaştırmış. O anlamda bir <clears throat> sıkıntı olmamış.
Batı'nın e, genelde e, Almanya'nın e, insan onurunu en üstte alma meselesi, e, orada çeşitli izimlerle ezilmiş bir toplum var biliyorsunuz. Sanayileşme sürecinde e, bir dönem e, sermaye sahiplerini, işçi kesimini İngiltere'de çok ciddi bir şekilde istismar etmesi bu kapitalizm, sosyalizm, komünizm aşamalarını ardı arda getiriyor. Bir tarihsel süreç. Bu bir yönetim süreci. Tabii bu yönetim süreci içerisinde e, hukuku e, en kendilerince adaletli hale sokma e, zorunluluğu hissediyorlar ve bunu başarıyorlar. Ama bunu tüm dünya için mi yapıyorlar, kendileri mi için yapıyorlar? Bu ayrı bir konu. Yani kendileri için özel bir hukuk var ama dünya için yok. Batı'da böyle bir anlayışı görüyoruz. Bu dibimizde, Irak'ta, Suriye'de ve Afrika'da çok insanlar ezilirken çok kıpırdamıyorlar ama kendileri için bu hukuk var. Bu Roma'nın dizaynıdır aslında. Yani Roma hukuku, Roma'nın bakışı ve Helen, şöyle tasvir etmek lazım. Bir Roma'yı ağaç olarak görün. Ağacın kuru dalları ona e, Helen yaprağını ve Yunan meyvesini, medeniyetinin meyvesini koyduğunuz zaman yapma bir ağaç. Kökü yok ama yapma bir ağaç. Bunun üzerinden e, insan hukuku diye bir hukuk çıkıyor. Roma'da e, asillerin kırk veya altmış bin asilin olduğu yerde üç yüz bin köle var. Köleler insandan kabul edilmiyor. Asiller için sadece hukuk var. Yani dünyayı da böyle görme temayülleri var Batı'nın. Böyle bir çifte standardı. Biz oradaki insan onurunun en üstte durması meselesini almalıyız. Köksüzlüğü değil. Yani bizim kendi medeniyetimize ait çok ciddi kök var. Bir gönül kökü var. Yani Avrupa'da bir mahallede bir yerde kavga olsa o medeniyet, o kavgada haklı ve haksız meselesi de güçsüz olan ezilir. Güçlü olanın arkasında dururlar o kavgada. Bizim ülkemizde ezilen insanın arkasında dururlar. Dikkat edin, o haksız dahi olsa bunu yaşarız.
Anadolu'da ya da Türkiye Cumhuriyeti'nde, Osmanlı'da ya da Türkiye Cumhuriyeti'nde toplumlar hukuk için, sosyal hayat için bedel ödemiş midir?
Tabii yani Batı'da bunun Değişim süreci, bizdeki değişim süreci çok farklı. Batı'da güç daha e, haklıdır. Yani e, bizde e, gerçek daha haklıdır. E, Batı'da e, güç, gücün arkasında durulur. Sistem olarak güçlünün arkasında durulur. Bizde hakkın arkasında durulur. E, basit olarak ayırmak gerekirse böyle bakmak gerekiyor. E, tabii ulusal stratejiler ve politikaları üretmede Batı e, bizden önde. Neden önde? Bizim çöküşümüz, kendi medeniyetimizden kopuşumuz ve onların medeniyetini taklit ediş sürecine kadar hiçbir şey üretmememiz söz, söz konusu. Yani Batı'nın bugün üstünlüğü varsa hakkı var. Neden hakkı var? Üretmiş bunu. Biz üretememişiz. Biz neden üretemediğimizi bulmamız gerekiyor. Yani bunun sebebini yakalamamız gerekiyor. Tabii bizim yine bu e, kurmaya çalıştığımız üretme merkezimizin en önemli bakışlarından bir tanesi de e, insani bu bakışın e, dinle ilgili tarafı. Çok farklı bakıyoruz. Yani biz bir geminin içerisinde toplumun her kesimi var. Bu her kesim nasıl birbiriyle geçinebilir? Ee, bir başımızda İslam devleti yok. Normal bir laik hukuk devleti var. Peki böyle bir devlette birinci öncelik, birinci bakış ne olabilir? Her insanın inandığı dini kendine olmalıdır. Ama insani değeri hiç tartışmasız hepsi insan ve değerlidir. Yani insana şöyle bakmak gerekiyor. İnsan benim kardeşimdir. sekiz milyar insan kardeşim vardır. Ama onun kendi değerleri ve bakışı ve yaşayışı benim ona bir santim veya bir metre, bin metre mesafe koymamı gerektirebilir. Ona göre koyabilirim. Burada ölçüyü, standardı bir sistemik yapı içerisine nasıl sokabiliriz? Yoksa ülkeye baktığımızda e, sanki e, bizim ülke içerisindeki siyasetimiz e, birbiriyle çok ciddi bir şekilde düşmanlık üzerine kurulu. Yani siyasetin meslek olmaktan çıkartılması nasıl bir unsursa, siyasetin düşmanlık üzerinden de kurtulması lazım. Muhabbet, sevgi üzerinden nasıl yapılabilir? Biz mesela en çok Yunus Emre ile, Mevlana ile övünüyoruz. Bugün neden Yunus Emre ve Mevlana yetiştiremiyoruz?
Yani bunun sebebi ne olabilir? Bunun sebebi büyük sistemik yapım, yapıdır. Yani e, hedef odaksızlıktır. O zaman neler geliyor? Sosyal politikalar nasıl olmalı? Eğitim politikaları nasıl olmalı? Ve bu birbiriyle sadece bunlar değil, sağlık politikaları nasıl olmalı?